Evet, izliyoruz abi. Bak, Amazing Race yazmış. Bak.
Targi Kulsar.
Bak. Adam. Oy. Daha ne yapacak bu adam? Daha ne yapacak? İzle izle, adama bak. Bak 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 bak. TR'nin en iyi reisi adam bak. İzle izle. Bak. Bak adam ölüye de sıkıyor. Sinir de ediyor bak. Bak 360 atıyor bak. Buyur. Bak. Ananı sikeyim. Adam bitirmiş ya. Bak 1v1. Bak. Tamam, kurgu bu kurgu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben yakalarım, sen sakin ol yeğenim. Sen sakin ol, tamam. Bu tamam, bu bizden. Bu bizden, sıkıntı yok. Bu bizden, bunda sıkıntı yok ama olur buna. Lazım bunlar, güzel. Süper boost'umuzu da yapmışız. Tamam, bu kurgu değil, güzel. Bak, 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 bak. Adam. Bitirmiş, bitirmiş. Oyunda adamlar bizi sikmesin de dur. Bak, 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 bak. Ananı sikeyim. Bak, kafayı çeviriyor bir de.
Yerim lan. İyi ki drop atmışım ya.
Bak iyi ki drop atmışım diyorlar bak adama diyorlar ki canını yerim, drop'u iyi ki atmışım. Bak adam havada vuruyor bak bak. Bak. Bak bak space basıp vuruyor. Bak adam bak bak bak. Bak. Adam dediğim böyle sayıdaşar diyor. Bak izle izle. Bak adam bak.
Yok şöyle amına vururum splitlerim baba ya.
Amına koyayım splitleri kim lan o çocuk? Adam bitirmiş bitirmiş. Helal lan sana reis.